Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Biz öldük. Sen ne söylemek istersin buradan?
Hiçbir şey. Bu ne lan?
Valla boş boş bisiklet sürüyoruz. Hareket yapmaya çalıştık, yapamadık.
Öldük. Ot içiyorum. Şu, şu, şu amına koyayım.
Kafalar 1 milyon. 2 aydır evdeyiz. Yine bir şarkı söylemek ister misin buradan YouTube seyircilerine?
Sesim çok kötü.
Ses kötüymüş. Ne yapacağız bilmiyoruz. Bisikletler burada. Hareket yapacağız. Yaptığımız hareket teker stopi. Başka bir hareket yok. Ön tekeri çıkartıp teker etmeye çalıştık.
Öldük.
Olmuyor. Yani
Elimize verdiler.
jant 29 olduğu için büyük.
<laughs> Bir daha göstereceğim.
Yani profesyonel olman lazım bunda yani.
Bir daha göster, bir daha.
Ve hala profesyonel değiliz yani. Tamam, tek tekerde şey olduk, profesyonel olduk. O tamam, stopide de bir kısmen. Yani diğerlerinden eksiyiz. 2 aydır evdeyiz. Şu an var ya proyduk 2 ay içinde.
Doğru. Katılıyorum.
Olduğu kadar olmadığı kadar.
Evet. <laughs> Öyleydi galiba.
Evet. Evet öyle öyle. Size bir çimen ikram edeyim.
Ot.
Otlanıyoruz. Her ağaç yok ki parkta. Park, sosyete parkı.
Bazen sadece çocuk olmak istersin.
Evet. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Bunu da at, tamam mı? Bunu da at.
Onu keseceğim.
Fail'i de at.
Onu keseceğim.
Oğlum gerçek hayat yani. Real life.
Ya oğlum gerçek hayat öyle de. Ben keçi yoldan bir bela geliyor.
Ya.
Tamam. Gel ara gel gel. Arayın onu.
<laughs> Olmuyor, yapamıyorum.
Söyleyeyim gelmiyor.
Frenler yeni, takla atma stop yapacağım diye.
Fark ettim ben sana.
Bisikletimi çaldı. Hırsız.
Biraz sıkamıyorum lan.
Beceremiyorum demiyor da fren sıkamıyorum diyor.
Alüminyum sıyırmış ha.
Ne?
Ses çıkartıyor.
Evet.
Değiştir.
Yo. Sana ne lan? <laughs> Benim bisikletim lan o.
Oo, ayağım yere değiyor. Güzel güzel.
Dragmaster. Arka kalın ölünce.
Ama sen güzel.
Aynı şeyi yap gene. <laughs> Ama yetişemedim.
Güzel güzel.
<laughs> Dönerim ben. Ha, benim etrafımda. Dön.
En son başa çıkacak yedim ya. Oğlum başım döndü lan. Oğlum sen nereye gidiyorsun ya? Yürüyeceksin telden karşı.
Oğlum.
Mithat ne yapıyorsun?
İyidir beyler, siz ne yapıyorsunuz?
Eyvallah abi, takılıyorsun. Abi. Abi kanka. Böyle böyle.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Aynen. Sen abi. Sen bak.
Öldü.
Bu sıcakta yapılır mı manyak?
Mithat yani.
Başarılı.
Evet.
Mis.
Ben motorcularda böyle yapmıyorum Mithat. Kalkıyor ya, ayağını kullanıyor.
<laughs>
Oradan alıyor, olay yeri müdahale.
Nereden oluyor?
Gidelim oraya.
Nereden?
Köprü altında bir şey olur. Bak ön balata Bitwin'in bak. Ben sana söyleyeyim mi? Bitwin'in taktım, tuttu. Yağ geldi. Tutmuyor artık. Ben yani Bitwin'in ne demeliyiz? Çakma mallar üretiyor, sonra Bianchi'ye yapıyor.
Siktir lan. <laughs> Bendekilerde hiç sıkıntı yok.
Tokyo Drift yapayım mı?
Yap.
Daha güzel.
Evet. Videonun sonuna geliyoruz. Bu videodan da bu kadar. Düzgün yasak kısıtlaması hani belli bir kademe gelene kadar uzak yerlere inşallah gideceğiz. Güzel videolar ortaya çıkacak. Videoyu like etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.